İçine bak, içine içine.
Su döksek
Bunu en son herhalde 36 yılındaki Kurban Bayramı'nda temizlemişler. Elini çek, elini çek, elini kesmesin.
kırılacak. Nasıl paslamış?
Öf öf öf! İçindeki pası gördün mü Kadir?
Pas var, kir var, kıl var, yün var, tüy var, kıvır var, zıvır var. Az dur, bak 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 bak. Bir tane sünger alalım, bulaşık süngeri.
Hı. Yıkayalım değil mi?
Onunla şöyle bir şeyini alalım, çamurunu. Hadi koş koş koş, vakit geçiyor çabuk. Mutfak çok yağlı, aspiratör yağ içinde. Klozet, duşakabin. Hepsini düşün Elif, haydi.
45 dakika geçti Kadir.
Oo bayağı geçti. Bir saate yaklaştık, bir saate.
Hani bir saate salondan çıkıyorduk?
Ben bir demiştim 1,5 saat.
Elif, Elifciğim.
Benim aslında en önemli olan benim yer petek. Petek içi. Orası çok önemli ve çok berbattı. Oraya özellikle bakacağım. Ya orası temiz değilse puanımı da ona göre yansıtacağım zaten.
Baksan bakar mısın? Sen nerelisin kız Elif?
Adıyaman.
Aa, Adıyaman.
Türkü mü söyleyeceksin Adıyaman'ı?
Yok, güzel yer.
Adıyaman'dan bir türkü söylerim. Biliyorsundur ya.
Yok, Adıyaman'daymış türkü biliyor. Adıyaman'ın türküleri acıklı. Sen biliyor musun?
Çok değil. Hep acıklı işte daha.
Nasıl çok değil? Adıyamanlıyım çok değil diyor.
Bir si verin bakalım.
Yok yok.
O zaman doğudan girin.
Gir bir.
O kadar nota verdik. Neden başlamıyorsunuz Türkiye Elif Hanım?
Ama öyle isteyince olmaz.
Güzeldi. İçim kalktı. Ay şu adamın esprileri beni benden alıyor.
Şimdi böyle isteyince ha deyince olmuyor. Ha, birden başlayacağım ben.
Kız söylesene.
Ha yok öyle olmuyor işte, öyle birden gelmiyor. Bekle bir.
Ama canım biz sana ilham gelmesini beklerse program bitecek.
Tamam o zaman sürenizi durdurduk. Buyurun geçin şöyle.
Saat
Gel gel. Bu süreyi durdurduğuna göre bir iş çevirecek.
Kesin bir şey söyleyecek.
Sesiniz güzelmiş diye duyduk.
Şiir söyleyeyim ya. Şiir okuyayım he.
Şiir mi?
Tamam hadi şiir okuyun.
Neyle ilgili şiir?
Kıvırdım. Ay aşkla ilgili biraz.
Aşkla.
Sever misin?
Ha severim. Hadi söyle.
Kesin de seversin.
Ben de öyle bir iki şiir biliyorum.
Tamam.
Ha.
Bugünlerde hiç de alışık olmadığım şeyler yaşıyorum. Hayatıma anlam katan, mutlu eden, üzen, sevindiren, beni bir parçasıymış gibi kabullenen. Seni düşünmek, sabahlara kadar senin için ağlamak belki bir bakıma hoşuma gidiyordu. Ya da bunların ötesinde sen olduğun için öyleydi. Ama artık bitti. Sen bitti. Ya bu gülüyor ya. Bana ne? Burayı sakın almayın.
Ben duygum.
Burayı alın. <laughs> Bana gülersin.
Şiiri duyan Kadir'in hali işte bu.
Ne oldu şiir? Ne oldu Kadir?
Kız bu ne kadar romantik bir şiir. <laughs>
Ağladın mı? Gül ağlaman gerekirken güldün de.
Elif Hanım, Kadir adına sizden özür diliyoruz. Şiiri yeniden okuyun. Hatta Kadir de fon müziği yapacak şiire.
Gül Pembe'yi söyle. Hadi sen söyle. Hadi söyle ha. Ne diyordun? Sen hem gülüyorsun hem ağlatıyorsun.
Söylemiyorum. Bu gülüyor. Ben bunun surat ifadesine bakınca zaten gülesim geliyor.
Kız sen benim yüzüme, ben dışarıya bakıyorum ha.
Dışarıya baksan da beni ciddiye almadığını sanıyorum.
Ben hayatı ciddiye almıyorum. Sen bana bakma hadi.
Bu fon müziği mi vereceksiniz? Ya. Bugünlerde hiç de alışık olmadığım şeyler yaşıyorum. Hayatıma anlam katan, mutlu eden, üzen, sevindiren, beni bir parçasıymış gibi kabullenen. Yanındayken aşk doluydum sevgilim.
Seni düşünmek, sabahlara kadar senin için ağlamak belki bir bakıma hoşuma gidiyordu. Ya da bunların ötesinde sen olduğun için öyleydi. Ama artık bitti. Sen bittin gözümde benim, sen gittin kalbimden. Artık sandığın şeyleri başarmaya başladım. Sensiz de gülüp, sensiz de nefes alabiliyorum. Belki yarın sensiz de bir başkasını sevebileceğim. Ama seni asla. Nasıl bak, nasıl bak, nasıl sevim bak.
Biraz daha
Hiç hoşuna gitmedi ya.
Gül Pembe'yi söyleseydim rahmetli Barış Manço mezardan çıkacaktı.
Kesin.
Elif kötü söyledim.
Sayende şiirden bir kelime bile kalmadı aklımda.
Görüyor musun? Bilerek de 3 kere, 4 kere, 5 kere okuttu bana falan diyor.
<laughs>
Kadir şekilden şekile girdin vallahi.
Beni diyor hem güldürdün diyor hem ağlattın diyor.
Derledim.
Koyul keşke o aşkı da neydim ben zaten etmediğini koymamış sana.
Hadi artık bir program yapıp işe geri dönelim. Bakın 47 dakikanız geçti.
Sen şu peteğe geç.
Tamam.
Petek en zoru. Peteği en zoru.
Tamam.
Kabayı mabayı boş ver şimdi.
Sen de onu yap.
Kabayı mabayı geç.
Süreniz başladı.
Evet, evimi temizleyemiyorum. Açıkçası işime gelmiyor. Temizlemek de istemiyorum diyorsanız, evim çok kirlendi, rahatsız oluyorum diyorsanız, temizlik benim işime başvurun. Elif gibi nice temizliği seven, temizlik için canını veren muhteşem yarışmacılarımıza gelelim. Evinizin arkasını, önünü, tencerenizi, pencerenizi ovup geri girelim. Hem de ücretsiz, bedava. Bence kaçırmayın derim. Şu zamanda bir gündelikçi sadece evin camlarını 150 TL'ye siliyor. Şöyle hatırlatayım.
Vallahi bir gündelikçi bu evi 1000 liraya bile temizlemez.
Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir. Her yer hep tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Birileri çıkmadan ben camı örteyim.
Doğru söylüyorsun. Ört tabii.
Bu muhteşem sesimle camları bile ters örtünüyor. Hele Allah'ını seversen.
Benden iyi puan almak istiyorsa salonda genel temizliğinin güzel gözükmesi gerekiyor. Yani en azından bir o koltukların baktığında bir parlaması gerekiyor.
Kadir.
Efendim?
Yanına geliyorum.
Gel.
Kadir sen gözlerini kapat. Elif Hanım siz işinize devam edin. Kadir sana bir sürprizle geldim.
Ne var orada? Bir temas yapma önce, bir yakın temas kurma.
Ay.
Korkma, indir ellerini.
Kork, ben öyle ne o?
Allah aşkına bir sakin ol Kadir.
Bence dokunmadan açma.
Tamam da temas yok, temas yok.
Tamam ben temas etmiyorum. Sen uzat elini. Hadi uzat yavaşça.
Ne o, bir kıllı bir şey var orada.
Ne var?
Kıllı bir şey, ellerin mi onlar senin? Yok elin. Çiçek mi bu? He.
Aa, canlarım benim, çok teşekkür ediyorum. Evet, buradan kanalımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Yağlı mutfaklarda, kirli banyolarda bizleri unutmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Ay arkadaşım doğum yapmıştı, görmeye giderken götürürüm, tut.
Nasıl ama çiçekler? Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Cidden çok teşekkürler yeni sezonda gönderdiğiniz çiçekler için 82 milyonun önünde teşekkür ediyoruz.
Elif Hanım 1 saat 6 dakikanız geçti.
Oo, 6 dakika da var üstüne. Getir getir, yıka bezini bir daha, gel gel gel.
Getireceğim, dur. Burası hep sulu boya mı bu? Yağlı boya mı? Ne?
Kadir ne diyorsun? Sence bu suyla temizlik yapılır mı?
Yani o bezi temiz suda yıkamamız gerekmiyor mu Elifciğim? He? Tatlı kız seni. Daha yıkama kız, yıkama daha.
Şey yapayım, daha bu suyu götüreyim, bir su daha yapmayalım mı burayı?
Bak bir su daha yap ama nasıl yap? Bu bezi götür.
Götür.
Çeşmede önce bir yıka, akıt, sonra temiz su doldur getir.
Bu bezle mi yapayım bir daha burayı?
Heh, evet ama bezi çeşmede yıka.
Farklı bir bezle yapmayayım mı?
Yok yok, o bezle yap ama çeşmede akıt o bezi.
Tamam.
O nasıl suydu öyle Kadir?
Su yerler zaten leş gibi. İki tane siliyorsun, su zifir karası oluyor. O zifir karası suyun içine bezi yıka babam yıka, yıka babam yıka.
Kirli suda bez mi yıkanır?
O şey daha da çok bulaştırıyorsun.
Peki Elif Hanım'ı genel olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Şu anda çok şaşırmışlık var üstünde. Aşırı şaşırmışlık var. Tam bir plan yapamadı kendine. Plansızlık var. En kötü huyu da tutunduğu bir yerden ayrılamıyor.
Titiz hanımların da böyle bir sorunu var değil mi?
Evet ama titiz bir insan o suyla bence bir daha silmemeliydi.
Ama bir daha yapacağım diyordu. Olmazsa bir kez daha geçerim üstünden diyordu.
Tabii canım, biz zaten 3 gün buradayız. <laughs> Rahat ol. Ben boşuna kendim paralıyorum.
Gerçekten de kendini paralıyorsun Kadir. Bu ne hal? Daha ilk günden paramparça olmuş bu tulum.
Yırtma be.
Sen yırtmışsın zaten. Şuna bak, tulumun sağlam bir yeri kalmamış ki.
Vallahi yapımcılarım görsün. Ben elimden geldiği kadar tasarruflu kullanmaya çalışıyorum.
Sana dayanacak bir tulumu biz nereden bulacağız Kadir?
Ben sana diyorum ki şey alalım, bahçıvan tulumu alalım. Şöyle beyaz şıkından.
Tabii canım. Eline de bir tırmık verelim.
<laughs> Köşe bellerim.
Bahçıvan tulumunu ne yapacaksın Allah aşkına?
Biraz da ekranda şık dursun. Böyle patates çuvalı gibi hissediyorum kendimi. Lımbır o yana, lımbır bu yana gidiyorsun. Herkes kilolu zannediyor beni ya.
Bu arada şu siperliği bir çıkar da burnunu bir görelim. Duyduğuma göre nefes alamıyorum bahanesiyle küçük bir burun estetiği yaptırmışsın.
Evet, küçük çaplı şöyle. Zaten burnumda çok bir şey yoktu yani. Öyle bir kargacık burgacık burnum da yoktu. Sadece şu üstünü düzelttirdim. Bir de daha rahat nefes alabilmek için hafif ucuyla oynadılar, o kadar.
İyi mi şu anda?
Şu an gayet iyi. Burnumun şekli çok güzel ama öldürdü beni. <gasps> Nefes alam, gözümü bir açtım. Yok, suyun içinde boğuluyormuş gibisin.
Burnundan nefes alamıyorsun sürekli.
Peki ya gece?
Gece uyanıyorsun saat 12-1 olmuş. Dilin çamur. Bir o yanı yaltalanıyor, bir bu yanı yaltalanıyor. Su içiyorsun ama dilinin üstü AB ile kabuk olmuş. Diş fırçasıyla boğazını fırçalıyorsun. Kalkıp dondurma yiyorum ki boğazımdan soğuk bir şeyler, ciğerlerim söndü. En kötüsü tad alamadım.
Burundan koku alabildin mi?
Kokuza nefes alamıyorum. Kokuyu nereden alayım? Tül yıkıyorum, nevresim yıkıyorum, burnuma yapıştırıyorum. Allah'ım diyorum bir gram da olsa. Bazen artık son zamanlarda yeni yeni şöyle aralardan bir iki bir koku geldi. Hani böyle gözleri yeni açılan insanlar olur ya. İnanamıyorum, görüyorum. Koku geldi. Bir şey mi sıktınız? Koku geldi. Ay Allah'ım sen kimseyi burunsuz etme. Allah'tan yani burnumda da zaten çok kötü bir şey yoktu.
Kadir, paralandı, estetik yaptırdı diyorlar.
Evet, parası estetik olmuyor, parası doğru.
Sen bunu parasız yaptın ama.
Yok, paralı yaptırdım canım.
Hani tanıdıkların vardı?
Tanıdık normalde 22 bin liraydı, 18 bin liraya yaptırdım.
Ben eski burnunu daha çok beğeniyordum.
Niye?
Karakteristikti çünkü.
Şiş şu an.
Gel bir de yakından inceleyelim şu burnunu. Dümdüz bir burun işte. Hiçbir özelliği yok.
Niye, neyi var?
Eskiden sana özgü bir çıkıntısı vardı.
Şekilsizliği vardı, arkadaş onu seviyordu.
O sana bir hava veriyordu. Şimdi çok burun olmuş böyle.
<laughs> Burun olmuş. Biz de burun olsun diye para verdik zaten. Güzel oldu, güzel. Ama dediğim gibi 6 ay boyunca şişlik var. Allah'ımıza şükür vardı, yaptırdık.
Nerede kaldı senin bu yarışmacın?
Kız suyu Ömerli Barajı'ndan mı dolduruyor?
Allah aşkına bu ne hal böyle Kadir?
Beni sen ne ettin şimdi böyle?
Ne yapmışım?
İyice soydu soğana çevirdi ya.
Sanki bilerek yırtıyorsun gibi geliyor bana.
Ha evet.
Oradan o resmin görünsün diye.
Bunu sökünce marka kıyafet veriyorlar çünkü bana. Aynı tulumu getiriyorlar.
Hadi artık silin şu yeri.
Önce bir kapıyı sileyim sonra yeri.
Çabuk olun biraz, zaman geçiyor.
Kız sen şu takıntılığından vazgeç kız.
Ay ben temiz olmuş bilmiyorum.
Oh bak bu temiz su. Hadi hadi hadi, vallahi mutfak bizi çok zorlayacak, gözünüzü seveyim.
Biliyorum.
Daha bir de ilk gün final falan da var. Ben burayı sıktım, sen arkamızdan dolan gel.
Ben mi?
Hadi.
Ben yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Bezim yok.
İlk sezon.
Bana bir bez ver.
Kız şuna bir bez verin kız. Al. Tut. Hadi şey yap, güzel sil ha. Ana bu kapının kulbu yokmuş. Hele Allah'ını seversen. Hiç sanki bizden iş yapmadı. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Sanki bir aylık gelin.
Ne bu böyle sofra siler gibi?
E bu da sofrası.
Ekmek kırıntısı mı alıyorsun?
Şöyle töreli al da çık. Heh. Hadi hadi. Mutfak var da. Allah bu nasıl bir kapı ya Rabbi ya Resulallah. Evet temizlik benim işimde, temizlik kaldığı yerden mutfakta devam ediyor. Haydi bakalım.